Savaşlarla ve acılarla dolu Balkan coğrafyasında yüreği barışla atan demokrat bir yazar. Dünyanın en genç ülkesinin ilk cumhurbaşkanı seçilen saygıdeğer bir lider. İbrahim Rugova. Doktor İbrahim Rugova, 2 Aralık 1944 tarihinde Kosova'nın İpek şehrinin Çerçi köyünde dünyaya geldi. Doğumundan sadece 40 gün sonra babası Uke Rugova ve dedesi Ruster Rugova, Nazi ordusuna yardım ettikleri iddiasıyla kurşuna dizildi. Köyünde zor şartlarda büyüyen İbrahim'in en büyük sığınağı elinden bırakmadığı kitaplarıydı. Zamanının çoğunu roman okuyarak geçirdiğinden ilkokuldan zor mezun oldu. Lise çağına geldiğinde yerleştiği İpek şehrindeki yeni sınıfında Sırp, Boşnak ve Hırvat öğrencilerle bir arada ders görerek Balkanların kültürel mozaiğiyle ilk kez tanıştı. İbrahim Rugova 24 yaşındayken hayalindeki okula, Priştine Üniversitesi Felsefe Fakültesine kabul edildi. Burada sosyolojik çalışmalarda bulunup, sokaklarda birebir halkın içinde yaptığı araştırmalarla dikkat çekti. Okulundaki konuk profesörün desteğiyle Sorbonne Üniversitesi'nde bir sene dünya edebiyatı okuma şansı yakaladı. Yugoslavya'da yaşayan Arnavut bir genç için yurt dışında okuyabilmek o yıllarda imkansız olarak kabul ediliyordu. Paris'te ünlü felsefeci Roland Barthes'le çalışarak çok iyi derecede Fransızca öğrendi. Priştine'ye geri döndüğünde hem felsefe incelemelerini dergilerde yayınlatmaya hem de doktora tezini yazmaya devam etti. Soğuk Savaş sonrası milliyetçi politikalar güden Sırp lider Slobodan Milošević, Kosova Yerel Meclisi'nin önüne yığdığı tanklarla Kosova'nın özerkliğine son noktayı koydu. İbrahim Rugova önderliğinde 23 Aralık 1989 tarihinde Kosova Demokratik Birliği kuruldu. Kosova'da yaşayan tüm halkların desteğini alan KDB, diğer Balkan ülkelerinin aksine barışçıl bir politika izledi. Kosova'da Belgrad'ın izni olmadan hastaneler açıp hizmet veren KDB ve İbrahim Rugova, Arnavut direnişinin silahsız yapılmasını savunduğu için eleştirilere uğradı.
90'lı yılların ortasında Kosova Kurtuluş Ordusu'nun Sırplarla silahlı mücadeleye girmesi üzerine Kosova için kanlı günler başladı. Kosova Kurtuluş Ordusu'na son vermek isteyen Milosevic, silahlı güçleriyle Kosova topraklarına girerek etnik bir temizliğe girişti. Birleşmiş Milletler'de savaş uçaklarıyla 11 hafta boyunca Sırp hedeflerine bomba yağdırdı. Savaşı takip eden İbrahim Rugova, yurt dışındaki televizyonlara açıklamalar yaparak ilgiyi Kosova'nın üzerinde tuttu. Savaştan sonra 4 Mart 2002'deki Birleşmiş Milletler gözetimindeki ilk seçimde oyların %58'ini alarak Cumhurbaşkanı seçildi. Akciğer kanseri nedeniyle 21 Ocak 2006 tarihinde Priştine'deki evinde vefat etti. Binlerce Kosovalı'nın ve dünya liderlerinin elinde mumlarla katıldığı cenazesinde naaşı canından çok sevdiği Kosova toprağına defnedildi.